Sayın seyirciler, hamileliği sırasında kalp sorunu yaşayan yirmi yedi yaşındaki Hijyan Pertev hem kendi hayatı hem de bebeği için mücadele verdi. Pertev'in gebelik sürecinde kalp kapağında pıhtı oluştu ve ameliyat kararı alındı. Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'ndeki operasyonla anne hayata tutundu. Sonu çok güzel bitti gerçekten. Bu arada gebelikle, gebelikte yakından izlendi, sağlıkla devam etti ve işte Umut Bebek dünyaya geldi. Bakın doktorlarıyla birlikte, yakınlarıyla birlikte annesinin kucağında böyle bir mutlu aile tablosu oluştu.
Teşekkür ederim hocam hepinize ayrı ayrı.
Hijyan Pertev yirmi yedi yaşında. Çocukken geçirdiği romatizmal kalp rahatsızlığı sebebiyle on iki yaşındayken kalp kapağı değişti. Sağlık durumu hamileliğinin on yedinci haftasında bozuldu. Nefes darlığıyla hastaneye başvurdu.
Van'da tedavi görüyordum. On, bir hafta on gün falan yoğun bakımda kaldım orada. Ondan sonra buraya geldim.
Pertev, Van'daki müdahalenin ardından Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Kalp kapağında pıhtı tespit edildi.
O kapağın hareketi kısıtlanıyor. Kısıtlanınca mutlaka bu işin ameliyatla düz. Bazen çok nadir hastada kan sulandırıcıyla yeniden çalışabiliyor kapak ama biraz uzayınca bu süreç mutlaka ameliyat etmeniz lazım. Ortak değerlendirme ile bu hastamız için ameliyat kararı verdik.
Gebeliği devam eden Pertev yüksek riskli ameliyata alındı. Biyoprotez kapak takılarak sağlığına kavuştu. Yakından takip edilen gebeliğinin otuz yedinci haftasında da Umut Bebek dünyaya geldi.
Çok riskli bir durum vardı. Ameliyattan sonra yaptığımız takiplerde bebeğin canlı olduğunu tespit ettik. Daha sonrasında da yakın takip edildi ve gebeliğin de devamı yönünde karar aldık. Van İl Sağlık Müdürümüzle de görüşerek buraya sevkini sağladık. Ve buraya geldiğinde de bebeğimizi iki hafta daha büyüttük. Ondan sonra da gebeliğinin sezaryenini planladık ve Umut bebeği kucağımıza aldık.
Anne Hijyan Pertev hem sağlığına kavuşmanın hem de bebeğini kucağına almanın mutluluğunu yaşıyor.